Ya öncelikle e, şunu söyleyeyim. Bizim sekiz tane maçımız kaldı. sekiz tane maçımızı da final olarak düşünüyoruz. Her maç ayrı bir final. E, İnşallah Samsun'a gidiyoruz. Samsun'u e, yenip döneceğiz. Bütün hedefimiz bu. Oyuncularımızın bütün motivasyonu bu. Ha, hepimiz konsantre olduk. Sadece bunu düşünüyoruz.
Tabii şu anda üç puan farklı da liderlik konumunda Galatasaray'ımız. Her maç aslında az önce söylediğiniz final havasında geçiyor. Bundan sonrası için neler söylersiniz?
Ya gerçi şunu söyleyeyim. Ya biz devamlı zaten e, puan farkına bakmıyoruz. Biz devamlı bütün maçlarımızı kazanmayla ilgili çıkıyoruz. Ama Galatasaray'la alakalı o kadar çok algı yapılıyor ki karşı takım e, rakip takımdan algıyı iyi yönetiyorlar bugüne kadar. Yani şimdi baktığımız zaman bir Bodrumspor maçı var. Bir Bodrumspor'daki hocanın çıkarttığı ilk yarı kadrosu var. İkinci yarıdan ma- maçtan sonra çıkıyor, açıklama yapıyor. Benim e, desteklediğim takım Fenerbahçe diye. Biz bu puan farklarına bakmıyoruz. Bizim şu anda sekiz tane maçımız kaldı. sekiz tane maçımızı kazanıp final e, olarak görüp hepsini kazanarak şampiyon olacağız. İnşallah.
Sayın Başkanım, bıraktığın yerden, bıraktığınız yerden almak istiyorum. Kamuoyunda özellikle sosyal medyada Samsunspor maçı çok ön plana çıkıyor ama yakın takipçiniz Fenerbahçe'de küme düşmeme mücadelesi verecek Sivasspor'la oynayacak aslında. Ama daha çok ön plana Samsunspor maçı çıkıyor. Neler söylemek istersiniz?
Ya bu algıyı çok iyi yönetiyorlar. Bu algıyı kendilerince çok iyi yönetiyorlar. Biz Galatasaray'ız. Galatasaray sahada çıkar, sahada konuşur. Biz hiçbir zaman Galatasaray'ın haklarını hiç kimseye yedirmeyiz. Kimse de yiyemez. Ya şöyle bir şey düşünün. Ya bizim hocamıza e, resmen saldırı oldu. Öyle bir yancı <laughs> ya, rakibimizin yancı muhabirleri yani bir algı yaptılar. O algıda sanki hocamızın bir suçu varmış gibi algı yaptılar ve dünya basınında e, Mourinho ile ilgili çok daha farklı haberler çıktı. İnsanlar bunlara bakarsa zaten gerçekleri görecek. Biz Türk futbolunun e, ve Türk daha da geliştirmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ve bu şu anki bu ortamda çok ortamı germemek için de çok fazla e, agresif olmuyoruz. Ama kimse şunu e, net olarak söylüyorum ki hiç kimse Galatasaray'ın haklarını savunmadığımızı düşünmesin. Biz her masada varız. Her masada da Galatasaray'ın haklarını sonuna kadar da savunuruz. Ve kimse de Galatasaray'ın haklarını yiyemez. Biz bütün kurulan oyunların hepsinin farkındayız. Düşünebiliyor musunuz ya? Bir tane takım var hiç kırmızı kart görmemiş. Bir tane takım var penaltısı olmamış. Bir takım var ilk yarıda yenik, ikinci yarıda farklı şekilde galip geliyor. Biz bunları hiç algı olarak konuşmuyoruz. Geçen sene, bu sene çıkıp konuşuyorlardı. Kendi e, getirdikleri hakemler, yorumcular, örnek gösterdikleri trio. Bugün Beşiktaş maçından sonra Beşiktaş bir hakem getirdi, sarı kart dedi. Ya bunları biz söylemiyoruz. Zaten her, bütün kamuoyu, tüm futbol e, camiası bunu biliyor. Fenerbahçelisi de biliyor, Galatasaraylısı, herkes bunu biliyor zaten, görüyor.
Bizim konuşmamız zaten ne kadar konuşursak konuşalım yapılanlar her şey ortada. Biz sadece Türk futboluna zarar vermemek için doğru e, ortamda, başkanımızın liderliğinde doğru bir şekilde ama her şeyi takip ediyoruz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. İnşallah biz şampiyon olacağız. Tek tek maç maç bakarak gidiyoruz.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Her masada olduğunu söylemiştiniz. Transfer masasını sormak istiyorum.
Ya transfer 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 ayrı bir şey.
Sezon sonu geliyor.
Bir defa şunu söyleyeyim. Galatasaray bugün geldiği konum itibariyle, finansal konum itibariyle bütün takımlardan daha önde. Zaten bunu çekememezliği var. Biz bu sene daha bu takım şampiyon olursa daha da ya Galatasaray'ın kimse önüne geçemez. Galatasaray'ın çok güzel projeleri var. Başkanımızın liderliğinde inanılmaz projeler şu anda geliştiriyoruz. Ve inşallah bunlar bu sene, yani bizim görev süremiz içinde Galatasaray'ın bugün Bankalar Birliği'nde olmamızdan dolayı, yani ben örnek vereyim size, yani Bankalar Birliği'nde olduğunuz zaman bir işlem yaparken faiz oranlarınız çok yüksek olabiliyor. Bankaların elinde olabiliyorsunuz. Ama şu anda Galatasaray öyle bir konuma geldi ki aylık, yani üç aylık ödemesiyle dahi Bankalar Birliği'ni kapatabilecek duruma geldi Galatasaray. Böyle bir bütçelere geldik. Bizim hedefimiz dünyada yani beş tane kulüp varsa, on tane kulüp varsa o ekonomik e, özgürlüğüne Galatasaray'ın da gelebileceğini görüyoruz. Çünkü yaptığımız projeler, şu anki elimizdeki projeler, Florya'sı, Rivas'ı, e, çok farklı projelerimiz var. Bunları başkanımız çok yakın zamanda açıklayacak. Gerçekten biz e, önümüzdeki sene Şampiyonlar Ligi'nde çok farklı e, yerlerde oynayacağız. Yani biz transferi şu anda inanır mısınız? Biz diyoruz ki şampiyonluğu kilitlendik. sekiz maçımız var. Bu netleşmeden kimseyle konuşmuyoruz. Ve dünyada bize gelmek isteyen o kadar çok futbolcu var ki isimleri şu anda konuşsak zaten çok daha farklı olur. Ama bunun her şeyin zamanı var. Galatasaray'ın bir adasını, bir şeyini satarak da kimseyi almayı düşünmüyoruz. Galatasaray'ın zaten baktığınız zaman bir e, yıllık bütçesi var. Bu bütçeyi biz yükselterek şimdi statta yeni reklam alanları oluşturuyoruz. Stadımızı yeniliyoruz. Bunları yakında tanıt, e, duyuracağız. Ya çok projemiz var. Biz sadece futbolla ilgilenmiyoruz. Biz gece gündüz başkanımızla beraber çalışıyoruz. Okan hocamızdan hiç ayrılmıyoruz. Yani bunu Okan Hoca yalnız diye düşünenler, ben Okan Hoca ile bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri beraberim. Çok yakın arkadaşım. Şu anda da hocam. Ve Okan hocamızı da kimseye yem etmeyiz. Okan hocamla inşallah dört şampiyonluk birden göreceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde de başarılı olacağız. Avrupa'da da başarılı olacağız. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Benim tek Ricam şu, bütün taraftarlarımız, taraftarlarımız kenetlensin, algılara bakmasın ve sekiz maçımız kaldı. sekiz tane final maçımız var. sekiz tane final maçımızı aldığımız zaman zaten e, puan farkını konuşmamıza gerek yok. Rakibimiz başka yerde gitmiş, takılmış, takılmamış, biz bunlara bakmıyoruz artık. Çünkü bunlara baktığımız zaman biz kazandığımız an şampiyonuz zaten. Biz kendi maçlarımıza, bizim rakibimiz dediğimiz rakibimizle üç maç yapmışız. İkisini kazanmışız. Bir tanesini berabere kalmışız. Mourinho Mourinho Türkiye'ye geldi dedi. Okan Hoca gereken dersi verdi. Zaten bunları konuşmamızın anlamı yok. Algı yapmamızın da anlamı yok.
Son olarak ben şunu da sorayım. Az önce proje dediniz. Stat'la ilgili, dış cephesiyle ilgili bazı haberler de çıktı.
Yani şöyle söyleyeyim, şu anki reklam alan, alanlarımızı üç katına çıkartıyoruz. Bu da çok ciddi bir bütçe. Ee, dış alanlarımızı tabii ki gazetelerde çıkan haberler oldu. Ona benzer olmasa da yakında tanıtacağız. Bununla ilgili iletişimi yapacağız. Çok kısa bir zamanda inşallah şampiyonluk e, kutlamalarımıza da bunları yetiştirmeyi hedefliyoruz. İnşallah şampiyon olmak için son gücümüzle yirmi dört saat hiç durmadan çalışıyoruz. Şundan emin olsunlar. Başkanımız hiç bir yere gitmeden işin başında, her şeye hakim, hiç kimseye de hakkımızı yedirmeyi düşünmüyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. İyi
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
yolculuklar.
Sağ olun.
Sağ olun.